Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba yarışı oyunu oynuyoruz. Yalnız bugün Bugatti ile oynuyoruz. Önceki arabamız B M W'ydi. Şimdi Bugatti'yi aldım. Bazı kişiler Bugatti ile videomu, video atmayı istemiş. Ben de gördüm, onları kırmadım. Bir sıfır yüz denemesi, araba çarpılıyor. Ne oluyor? Ne oldu arabaya? Niye bu böyle yapıyor? Bir dakika, az tövbe bismillahirrahmanirrahim. Az sonra anlarız. De çok bir zararı olmaz yani. Fazla ne olabilir ki yani? De arabanın altı mahvolacak. Arabanın hele motoru varsa durmuyor da. Parayı bir iki bin yapalım. Şu bu arabayı alınca bayağı bir para bitti. Bitti resmen. Ulan. Araba durmuyor ki. Araba titremese şöyle düzgünce bir gidebilsem. Hı, titremeyi kesti. Hız denemesi. De böyle olmuyor ki, titreyip titreyip duruyor arkadaşlar. Yalnız araba bayağı iyi gidiyor da dur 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 dur. Garaja bir geçelim. <laughs> Muhtemelen süspansiyondan dolayı oluyor. Arkayı ön hafif, arkayı da hafifçe kaldıralım. Kariyer. Otobana geç. Hızlanalım bir bakalım yapıyor mu? Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Ben ara-, arabadan anlarım yani ben.
Bir hız denemesi yapalım, şu virajlardan kurtulalım da. Abicim siz de otoban demişsiniz. Ben yani bu oyunu yapsam ne yaparım? Şurayı dümdüz bir yol yaparım hız denemesi için. O kadar viraj falan koymuşsunuz. iki metre gidiyorum viraj, araba da durmuyor. Az geriye al. Hı. Arabanın bir sesini de dinleyelim. Bayağı iyi. Başlayalım. Sıfır yüzü çok rahat yapıyor. bir iki saniye. bir iki demeyelim de bir üç saniyesi var. Hadi lan dört yüz, dört yüz, dört yüz yap. dört yüz yapamadım ya. Ya. Şu alttaki hız yerine bakıyorum diye çeviremedim de dört yüz oluyordu. Do- üç yüz doksan beşte kaldı arkadaşlar. beş kilometre daha fazla hızlansaydı, beş kilometre hız yapsaydı da ekstradan dört yüzü görüyorduk. Ki ben önceden bu oyunu oynadığımda dört yüzü görmüştüm. Biraz daha düz bir yol bulabilirsek. Dediğim gibi işte şurayı tamamen bir düz dümdüz yapsalarmış, böyle bir viraj miraj koymasalarmış. Gidiyorsun tele çarpıyorsun işte. Tekrar bu sefer hedefimiz dört yüzü bulmak. Arabanın motoru da bayağı iyi. Hadi üç yüz oldu. üç yüz elli, ah be. Çevirmeye çalışıyorsun, dönmüyor da. En sonuna kadar kırıyorsun, olmuyor. Bir arabanın içine dışına baktık, içine bakalım. Dur bir sen. İçi çok iyi. Şimdi bir bakıyoruz. Direksiyon çalışıyor. Hız ibresi çalışıyor.
Dur be dur. Heh. Ee, vites bu oyunda arabalarda çalışmıyor. Ondan sonra içe fotoğraf koymuşlar. Bir tane arabadan almışlar. Koltuğun detayını pek beğenmedim. Koltuk çok güzel olmamış. Yani mesela bak, direksiyon yoş da yani böyle kare kare kalmış dışında mesela. Bakın mesela görüyor musunuz? Sağ tarafta şu anda tekeri döndürdükçe, direksiyonu döndürdükçe görüyor musunuz? Teker şimdi içeriye girdi. O B M W'de arka tekerde vardı. Tamamen dışarıdaydı. Acaba gaz pedalı hareketi yapmışlar mı? Solda da aynı. Gaz pedalı hareketi de, yani gaz pedalına da şey yapmışlar. Ve video burada sonlanırken beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.